Hepinize merhaba arkadaşlar, ben amertk. Ben amertk. Bugün sizlerle beraber çok eğlenceli, çok güzel bir oyun oynuyoruz. Daha fazla kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün Cloudpunk oynuyoruz. Peki Cloudpunk nedir bilmiyorum. Hiç internette gördüm öyle güzel bir oyun, cyberpunk tarzı. Eğlenceli, güzel bir oyun olacak. Peki neden kafa atarak kameraya giriş yaptım? Çünkü oyun güzelmiş. Bak niye böyle başladı şimdi? Nasıl sürülür? W, A, S, D bilmem ne. Sen yeni çocuksun. Ben yeni sürücüyüm ya. O on dört F B'nin sürücüsü. La sen eski bir içten yanmalı motor sürmüyorsun. You will need to engage your vehicle. Ee, bir şey bulman gerekiyor. Araba lifti bulman gerekiyor mu? Öyle bir şey dedi. Ee, fly to headquarters. Merkeze uç ve orada bir şey al bilmem ne işte. Ee, bir şey daha var. on dört F C. Welcome to Cloudpunk. Cloudpunk hoş geldin. Haritamız map. M'ye bastığımız zaman çıkıyor.
Allah Allah Allah.
Aa! Oğlum çok keyifli, çok güzel oyunmuş ha yalnız. Bayağı sarıyor. Dur bakayım, sürüşü falan fena değil. Azıcık daha yakınlaştırabiliriz mi? Kameraya biraz da... Aa! V'ye bastığım zaman oha şuraya bak. E, fakat ben mouse'la sürmek istemiyorum. Mouse'la sürmek yerine onu ayarlayabiliyor muyum peki?
Taşıyorum beni taşıyan dize.
Helal lan sana. Ha? Helal lan. Nasıl taşıyorsun lan beni?
Muazzam muazzam efsane olmuş. Evet. Böyle kafamızı sağa sol yapabilsek daha güzel olacak. Sağa sola bakamıyorum, inceleyemiyoruz. Şöyle bir gideyim bakayım. Abi çok güzel. Baksana şu. Şöyle bir etrafa bakamıyorum ama bak. Etrafa bakamıyorum mouse'la. O, o kötü olmuş. Vardır. Onda bir şey vardır ama ben bilmiyorumdur. Bu nereye çıkıyor bu yol acaba? İçeri girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Bir ara Cyberpunk videosu çekmiştim. O da bu tarz bir oyun yani. Cyberpunk gibi. Tabii o kadar yüksek grafikli veya şey değil. beş gigabayt Steam'den alabilirsiniz. beş on gigabayt arası bir şeydi herhalde hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam. E park beş. Ha, E'ye bastığımız zamanmış. Tamam. Aa, aa bak. Bak şimdi şöyle yakınlaştırıyor. Ha. Şöyle V'ye bassam olmuyor. Bizim tipimiz ne lan böyle sakallı makallı bir kadın. Biz kadın değil miydik? Tip niye böyle? <laughs> Hala güzel, on numara. Oo, bulutlar mulutlar, bu ne oğlum? Nereye geldik biz? Neyse tamam, biz işimize odaklanalım. Yani grafikleri basit yapsak da şey yapsak da fark etmiyor. Ha, bunu aldık. This is going to Marov. Marov'a gidecekmiş bu. Buradan girebiliyoruz mu? Ha, girebiliyoruz. İstediğimiz yerden yola akabiliyoruz yani. Oğlum çok güzel olmuş ya. Bayağı bir değişik bir oyun. İçten sürmesi daha keyifli bu. Şöyle içten süreceğim. Tamam geldik.
Ha, buradan da yolun karşısına geçiyorum. Başka bir şehre geçiyorum. Eyalet eyalet ya bunlarda. Bilmiyorum artık, sallıyorum bir şeyler. Siz de bana ayak uydurun. Nice. Hop. Zıbaps. Dikkatli kardeş. Gelen arama. Mısın? Are you there? Orada mısın? Hacı. Allah cezanı, kaza yaptık. Kaza yaptık. Şuradan sola dön. Geldik. They take your bilmem ne bilmem ne. Hava sadece dışarıda uçuyor. Nivas without. Hep kaçırıyorum abi. Çok hızlı gidiyor. Şimdi that's true. Your hova will fly fine in areas without the field. Ee, senin hovan, hova neyse artık bilmiyorum. Bu hova uçtu. Uçtuğumuz aletin ismi herhalde hova. Ee, diyor ki senin hovan alanların dışında uçarsa diyor, uçması gereken alanların dışında uçarsa diyor, o zaman para cezası yiyormuş. Ee, Evan'ın old ruined part. Tamam, geldik, gelmek üzereyiz. Nerede?
I guess you don't get many jobs here anyway.
Ha, geldik, tamam. Evet. Erwin Carva. Yani istediğimiz her yere koyabilsek keşke aracı, öyle daha güzel olurdu. Bu kim?
Anama ana diyesin,
Hayır, Trixie. Defol git, istemiyorum seni.
babama baba diyesin.
Hayır, çıkmak istiyorum buradan, çıkamıyor mu? Oyunda insanlarla falan da tanışabiliyoruz yani. Çok değişik bir oyun, güzel olmuş. Çeşitli insanlarla konuşup onlarla tanışabiliyoruz. Güzel bir oyun. Biri bana yorumlarda G T A beş çek demişti ama ben onun yerine bunu çekeyim. Lütfen bana Irwin de. I'm sure they saved their whole. Ee, ben eminim onlar kurtarmışlardır. Their whole, hepsini kurtarmışlar. Life to give, hayatlarını, give this to me. Bunu bana vermek için tüm hayatlarını kurtarmışlar mı? Öyle bir şey dedi. Ee, benim düşüncem it won't be in cash. Bu para için. Benim düşüncem bu para nakit edebilir. Ee, limbs but my neighbor. Fakat benim komşularım diyor ki muhtemelen leave me pressed gold. Ee, beni altın olarak bırakma. Öyle bir şey, hiçbir şey anlamadım. Bu nasıl bir cümle lan? Ki Türkçe yamasını indirseydim, bu neyi? Hayır, çeviriyorum anlamıyorum yine. <laughs> A'dan B'ye paket taşıyacaksın diyor. Başka da bir sorun yok diyor. Tamam. Şimdi gidelim araca doğru. Yoldayız. Hadi bakalım ilerleyelim şimdi. Araca doğru gidelim. Bizim araç neredeydi lan? Şu muydu? Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Sir, my name is Rania.
Bu efendi değil. Benim ismim Rayna.
How can I help you today? Trial generic automata. Would you like to upgrade to my
Bizim bilgisayarımızda herhalde bir şey var. Yardımcı gibi bir şey var. Biz onu şimdi güncelledik falan. Cart curt onu yüklemesini yaptık. Arabamızda bize özel bir Siri gibi bir şey var yani herhalde.
sixteen hundred limbs, sir?
Ha, Lims.
Would you like to pay?
Buradaki Lims para birimiymiş. Az önce de adam Lims dedi. Lims'i anlamadım.
Please insert storage media.
Lims para birimiymiş.
Activated in approximately twenty minutes.
Şuradan yolu kaçırmayak da.
Would you like to deactivated?
Ha, geldik. bin beş yüz, ha, bin beş yüz dolar.
Please enjoy your new automata.
bin beş yüz Lims buradan para birimiymiş.
Good day, Mister
Lims. Neyse artık Lims diye bir şey var işte. Bu ne lan? Pick up. Al. Neyse bu. Selamünaleyküm kardeşim. Ara sokaklardan geçiyoruz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bu ne lan? Tipe bak. <gasps> Robotlar robotlar var. Lan eğilemiyoruz mu? Keşke eğilebilsek.
Yamaki. Yamakai. Sea. Evet.
Yes, I'm from Cloudpunk.
Ben oyum. Cloudpunk'tan geldim. Açma, sorma, bir şey yapma. Paketi al ve götür diyor bize.
Okay, thanks.
Okey hadi. Ver.
Is this real meat?
Bu gerçek etme. Tamam biz paket aldık gidiyoruz o zaman. Paket aldık da nerede aldıysak elimizde elimizde bir şey yok. Hiçbir şey anlamadım. İçinde paket maket var ama pakette sakıncalı şeyler olabilir. Az daha birine çarpıyorduk <laughs> bu arada.
I can only park in the bays, right?
Pakette sakıncalı şeyler olabilir. Ranya yani kendine iyi bak. Bak bunlar var ya bizi dişer, ben sana söyleyeyim. Bu adamlar kesin paketi maketi aslında açsak güzel olurdu. Keşke içinde ne olacağını bir baksak. Şehirlerin şöyle olduğunu düşünsene, çok güzel olmaz mıydı? Aşırı iyi olurdu. Böyle yüksek yüksek şehirler bir de. Gerçekten. Dünya acaba ne zaman böyle bir yer olacak? Yalnız atmosfer çok iyi. Çok güzel oyun yapmışlar. Vallahi helal olsun. Şimdi gidelim paketimizi verelim. Seya kardeşim sana paket var.
I have your delivery.
Senin için bir paket getirdim. Ver onu bana. Ver lan.
It says I'm.
Sokak faresi.
What?
Bana sokak faresi dedi lan.
No!
Bana sokak faresi dedi oğlum. Senin ağzını burnunu kırarım. Neyse hiçbir şey anlamadım abi. Bu paketin içinde bir şey vardı herhalde, bilmiyorum. Değişik şeyler var. Bu ne? Şurada bir şey var. Bir tane sembol. Hold cash mi? Gidelim abi. Ceket alabiliyoruz. iki yüz yetmiş beş dolar. Alalım lan, ceket alalım. Bitti abi şimdi. Giydik, giydik mi şu an bir bakmak istiyorum. Giydik mi? Dur bir. Giymiş halimiz mi? Bu aldığımız ceket bu. Aldığımız ceket bu. Ha. Keşke almasaymış. Verdiğimiz para rezil olduk. iki yüz dolar mı? üç yüz dolar mı? iki yüz yetmiş beş dolar mı? Öyle bir şey verdim yani. Dünyanın parası nereden baksan. Aa, binaya çarpacağım. Tamam çarpmadık arkadaşlar. Sakin. Şöyle gidelim bir bakalım. Sileceğimiz de çalışıyor abi. Çok güzel atmosfer var ya. on numara atmosfer var oyunun içinde. Sıradaki paket için şu tam bulunduğumuz noktanın altına doğru bir iniş düzenleyeceğim. Kardeş. Park etme yerimiz şurada var. Okey. Hold up lady. Let's see either citizen. Bu ne lan? Tipe bak lan. Aha tipe bak.
El çekmir yakamdan.
Hiç zaman bu hicran,
Yandırır beni küle küle.
ümitler bugün de yaşar hele.
Geribe dünyadı, bir ucu sevdadı. Arzular yandırır küle, ayrılabilmir güle güle. Neyle kalınmadı.
Hadi benim yeni işim gelse de iş alsam. Evimiz nerede? My home. Nerede abi evimiz? My home diye bir şey yok mu şu anlık? Şu an şurada bizim ev. Aha bak burası bizim evimiz. E, buradan hemen ben sağ yapayım o zaman. Şöyle gidelim bir evimize gidelim.
Ben merak ettim evimizi acaba. Nasıl bir evimiz var? Geldik. Ee, park et, park edebileceğim bir yer. Şurası park edilebilecek bir yer. Hemen bir park edelim. Bir ev, evime bakmak istiyorum. Ben evimi merak ettim yani şu an. Nereden gireceğim evime? Arkadan mı dolaşacağım? Herhalde arkadan dolaşacağım. Ee, shift'e basınca yavaşlıyor. Koşma diye bir şey yok sanırım oyunda. Olsun. Şuradan ben bir evimize merak ediyorum. Nasıl bir evimiz var? Hemen evimize gidelim. Şurada bir kız daha var. Evelyn diye. Hiç konuşmayacağım. Enter apartman. Hadi apartmana girelim. Bir merak ettim lan. Evimiz varmış bizim. Oo, bildiğin Cyberpunk'taki odamızın aynısı değil ve manzaraya bak. Ben büyülendim. Bulutlara bak oğlum, bulutlar. Oo, var ya ben büyülendim abi. Ben tamam abi. Ben eve baksana. Ev on numara. <gasps> Çok güzel yapmışlar ha. Bunlara falan baksana. Yatağımız nerede? Yatağımız burada. Allah çok güzel yapmışlar. Piksel piksel. Geliştirme mi al? Bitki. yirmi beş dolar. Buzdolabı. Buzdolabımız olsa güzel olurmuş aslında. Bir tane. All pizza, ice cream, come. Buzdolabı alalım. Ha geldi lan. Oha hemen geldi. Pick up. Punch card. Buzdolabını açamıyoruz mu? Niye aldım ben o zaman <laughs> buzdolabını durup dururken? Neyse abi evimiz güzelmiş. Tamam, evi de göstermiş olduk bu sayede. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla için kanalıma abone olmayı ve videoyu like etmeyi unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız da mutlaka aşağıda yorumlarda belirtin. Videoyu like atarsanız sevinirim. O zaman hoşça kalın. Kendinize bakın. Öpüyorum sizi. Bay bay.
Nasılsın hayatım?
Hayat vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.